Marabalar dizilmiş. <laughs> Oy dağlar oy. İsmail taşı taşı bitmedi ya. Ha İsmail. Ama gele beş on aşağı peşim sonra.
Aslında millet eşek gibi malzeme taşıyor.
Dire yalancı de buradan uyan. Gel Recep'im.
Evet, çek ve meşhur edin. Mehmet abiye de selam söyle.
Aleyküm selam. Direkler o tarafa dayat. Nereye yatıyorsun buradan yani? Önce orayı bitir sonra buraya.
Ama bizim burayı yapak ki yukarı çıkabilirsiniz.
<laughs> İnşaat bittikten sonra çıksam ne olacak? İnşaat bitmiş. Her Recep'im.
En önce yapılacak iş en sonra yapılır.
He.
Saçmalık. İnşaatta gerçek saçmalık.
Ondan sonra yukarı çıkabilirsin.
İnan en önce yapılacak iş.
Abi döşemeye başlasın.
Oh.
Hemen bu merdiven yapacaksın. İnsan hemen tık tık tık.
Önce barayı yapıp merdiveni kurup
Mehmet bak burada bir sanat eseri işliyoruz.
Sanat eseri en son yapılıyor ama.
En son
Nasıl iş ise bu?
En önemli iş en son yapılır.
Recep abi düzgün çıkabilsin yukarı. Yoksa adam sıvık kaldı buralarda.
Bir sadece betonla çıkıp inecek. Başka yok.
<laughs> Merdiven önemli. Kimse kullanmasın, yıpranmasın diye.
Allah sahiplerine hayırlı
Geç yapıyoruz. Uğurlu etsin.
uğurlu etsin. He.
Şimdi biz gene mi çalışacağız?
Amin.
Buraların hepsini
Kazasız belasız hayırlısıyla.